Sen gittin geldin. O zaman madem öyle Sayın Cihan Yavuz, çok önemli bir haber var.
Tamam.
Mehmet Ayan Galatasaray'ın Rashica'ya ihtiyacı var mı? Bence yok.
Ben
RTÜK
Ne güzel bir
burada
kurallarını lütfen RTÜK kurallarını sıkıntıya sokmadan cevap verirseniz çok mutlu olurum.
açıklama ya.
Serhan abi ben sana paslıyorum abi. Ben konuşmak istemiyorum.
Şimdi bakın burada biz oturup Mehmet Ayan'ın yorumlarını tartışırsak bu insanlar bizi izlemezler. Bizi izleyenlere saygısızlık etmeyelim baba.
Baba.
Etmeyelim. Kaldırın.
Etmeyin.
Bunu buradan alın. Buradan al.
Peki o zaman bir tane daha haber getireyim.
Bir atıfta bulunuldu bana sanki.
Bir tane daha haber getireyim de onunla birlikte toplu bir kapatalım bu mevzuları. Çünkü yine çok özel bir gazeteciden çok özel bir haber geldi. Zeki Uzundurukan da Galatasaray Felix ile ön anlaşma yaptı diye haber vermiş. Halen yönetim
Bak bununla ilgili yorum yapayım. Zeki Uzundurukan hasta arkadaşlar. Çünkü yani kendi dünyası var. Tamam mı? Bence iş arkadaşları, ailesi falan da onu bırakmışlar. Zeki kendi paralel dünyasında yaşıyor. Çünkü daha ben bugüne kadar verdiği hiçbir haberin tuttuğunu duymadım. Bak bir tane bile. Fakat adam ısrarla söylüyor ve sonra da çıkıp bir kere dediğini duymadım ki ben Joao Felix'le ön anlaşma yaptı dedim ama olmadı. Hakikaten sonra Joao Felix Galatasaray'a geldi ve oynuyor falan zannediyor. Onu öyle bırakmışlar. O yüzden en azından kötü niyetli bir arkadaş değil. Mayan gibi kötü niyetli değil.
Abi ne diyorsun abi ya? <laughs> Kötü niyetli bir arkadaş değil ne demek abi ya?
Bak şimdi. Bu adam sıkıyor. Tamam mı?
Tabii canım sıkıyor tabii ki.
Evet. Bu adam Fotomaç'ın, A-Spor'un genel yayın yönetmeni falan diye sıkıyor bu.
Sıkıyor.
Öbürü bir önceki konuştuğumuz kişi o kötü niyetli abi. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Onun bütün derdi trollük yapmak. Galatasaraylıyım kisvesi altında Galatasaray'a vurmak. Bel altı vurmak. O öyle. Onun için yani öyle söyledim. En azından öbürü gibi kötü niyetli değil diye o yüzden söyledim yani.
Ya bu adam acaba A-Spor'dan yani bir şeysi mi var? Bunun ekstra bir teşvik falan mı var ya? Ben anlamıyorum yani.
Hasta hasta.
<laughs>
<laughs> Hasta hasta. Boş ver.
Ast, ast.
İlişmeyin, ilişmeyin, ilişmeyin. Konuşsun, ilişmeyin.
Hasta.
İlişmeyin.
He he, evet. Felix'i aldık. He, tamam. <laughs>
Peki devam edelim. Yine özel bir haberi de sizlerle paylaşmış olduk arkadaşlar. Yine bir başka özel haber var mı diye bilmiyorum ama bunu da hafiften bir değerlendirmenizi isteyeceğim. Bu da bir başka duayen gazeteciden bir tanesinin haberi. Yakup Çınar Galatasaray
Ya.